Arkadaşlar merhaba. 7 Temmuz 2022. Hepinize iyi günler diliyorum. Girişim Elektrik ile ilgili bugün KAP'ta iki tane haber paylaşıldı. Bir tanesi saat 11.47'de, diğeri de saat 17.01'de. İkisi de ihale süreci ile ilgili arkadaşlar. İlk olarak 11.47'de KAP'ta paylaşılmış haberi sizlere aktarayım. Şirketimiz Başkent Elektrik Dağıtım AŞ tarafından 07.07.2022 tarihinde gerçekleştirilen gazlı hücre köşk alımı konulu ihaleye katılmış ve en avantajlı fiyatı vererek ihalede birinci olmuştur. İhalede teklif edilen toplam bedel 1 milyon 135 bin dolarmış arkadaşlar. Güncel dolar TL kuru ile ihale bedeli 19 milyon 635 bin 500 TL'lik bir iş arkadaşlar. Girişim Elektrik ile ilgili bugün 17.01'de KAP'ta paylaşılan diğer haberi de sizlere aktarayım. Burada yine ihale haberi arkadaşlar. Şirketimiz Toroslar Elektrik Dağıtım AŞ tarafından 07.07.2022 tarihinde gerçekleştirilen gazlı hücre köşk alımı konulu ihaleye katılmış ve en avantajlı fiyatı vererek ihalede birinci olmuştur. İhalede teklif edilen toplam bedel 1 milyon 70 bin dolarmış. Güncel dolar TL kuru ile ihale bedeli 18 milyon 446 bin 800 TL'lik bir iş arkadaşlar. İhale ile ilgili gelişmelerde kamuoyu ve yatırımcılarımıza duyulacaktır diye de belirtilmiş. Bu iki haber KAP'ta bugün paylaşıldı. Girişim Elektrik ile alakalı çok haberi sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar ve bilançosunun da çok iyi geldiğini, sektöründe de en iyi bilanço açıklayan Enka, Girişim Elektrik, bu iki firma sektöründeki diğer firmalara göre çok iyi bilanço açıkladığında defalarca kanalda paylaşmıştım. Bilançolar açıklandığında bunu katıl tarafındaki üyelerle de paylaşmıştım. Yani GESAN güzel firma. Yani şahsi fikrim şu süreçte de biraz primlendi arkadaşlar. Yani primlenmemişken bu gibi hisselere giriş yapmak esasında önemli. Tabi bu videoda söylediklerim yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Almak, satmak sizlerin takdiri. Girişim Elektrik ile ilgili KAP'ta paylaşılmış bu iki haberi sizlerle paylaşmak istedim. Şirket haberlerini kanaldan takip edebilirsiniz. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.